Seni incittiler, seni kırdılar, üzdüler, dolandırdılar ve hatta terk ettiler. Ve sen bunların tamamının arkasından defalarca kez kendini üzdün, üzdün ve paraladın, değil mi? Halbuki boşuna üzüldün, boşuna paraladın. Neden mi? Çünkü her insanın ruhaniyetinin içinde, bilinçaltında tanrılık potansiyeli yatmaktadır. Ve sen o potansiyele dokundun, farkında olmadan dokundun. Şunu demen gerekiyordu: Ben insanım, üzülebilirim, kırılabilirim, incinebilirim, terk edilebilirim, dolandırılabilirim. Ama Allah dolandırılamaz, üzülemez, terk edilemez, yalnız bırakılamaz. İşte sen kendini Yüce Yaradan ile karıştırdın ve kendine gel ve bunların insani bir davranış olduğunu anla.